Bu teori doğruysa hiç kimse güvende değil. Saklanan gerçek şimdi açığa çıkıyor. Gökyüzünde altı bin beş yüzden fazla uydu var ve bazılarına göre bu uydular sadece iletişim için değil. Her adımımız, her hareketimiz takip ediliyor olabilir. Peki ya iki bin otuz planı? İnsanlık için bir kırılma noktası olduğu söyleniyor. Yapay zekanın insan zekasını aşacağı iddia ediliyor. Bu plan yıllar önce gizlice hazırlanmış olabilir mi? Bir de dünyayı yönettiği söylenen o sekiz aile var. Ekonomi, teknoloji ve politikada hep aynı isimleri duyuyoruz. Belki de dünyayı aslında görünmeyen bir elit grup yönetiyordur ve her şey bir plana göre işliyordur. Son olarak Mars'a göç planı. Elon Musk gerçekten insanlığı mı kurtarmaya çalışıyor? Yoksa dünyada yaklaşan bir şey var da kimse bize söylemiyor mu? Sence bu teorilerden hangisi doğru olabilir? Düşüncelerini yorumlara yaz, videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutma.